Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gözlük ipi nasıl yapılır onu anlatacağım sizlere. Hemen başlıyorum. İpi biraz uzunca bırakıp parmağıma bir kere doluyorum ve buraya bir düğüm atıyorum. Sonra bir tane daha düğüm atıyorum. Küçük bir zürafa bırakıyorum arkadaşlar buraya. Ve bu zürafayı iki defa dolama şartıyla yapıyorum ve parmağımdan çıkardım. Şimdi bir ileriye bir geriye bu işlem bu şekilde devam edecek. Gözlük ipi ince ve narin bir iş arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor yapınca. Ben daha önce yaptım. Sizlere de göstermek istiyorum. İki defa dolar da sararsanız daha güzel oluyor ip. Şimdi bu şunu çekiyoruz. İşte bu şekilde bu devam ediyor. 80 santim olana kadar işliyoruz arkadaşlar. Bir gözlük ipi 80 santim. İşte gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yapıyoruz. Bu başlangıcı. Şimdi ben size bitmişini göstereyim. Çünkü uzun zaman alır ekran karşısında bitirmek. Şimdi bu bitmiş hali arkadaşlar. Gözlüklere takılacak yerleri takılıyor. Birini taktım ve diğerini takarken size göstermek istiyorum. Şimdi bunu iğneye takılı yerdeki ipten geçiriyorum. Ve birkaç defa aynı işlemi devam ediyorum. Sağlam olması için birkaç defa geçirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Dikiş diker gibi aynen. Sabitlemek için de iğne oyası tekniğiyle sabitliyorum onu. Ve sağlam oluyor. Şimdi bunu diktim ve sabitleyeceğim.
Şimdi karşı tarafa geçip tekrar dikiyorum ve tekrar sabitliyorum. Bu ipin çiçeklerinin yapılışını ileriki videolarda anlatacağım, nasıl yapılacağını ve göstereceğim size. İlk önce ipini yapayım dedim. Sonra çiçeklerine geçeceğim arkadaşlar. Bu şekilde göründüğü gibi. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.